Evet, şekilde verilen morla çizdiğimiz doğrular fx fonksiyonuna, şurada maviyle çizdiğimiz fx fonksiyonuna teğettir. Buna göre f10 kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şurada da bir açımız var, 45 derece. Evet, şimdi burada belli açıları yakalayarak teğetin eğim açısına ulaşmaya çalışalım arkadaşlar. Daha sonra da f10'u bulmaya çalışalım. Bir kere 45 derece ise iç ters açılardan burası kaç derece gelmiş olacaktır? 45 derece gelmiş olacaktır. Şu doğruyu uzatırsak aslında şuradaki açının tanjantı da, örneğin biz bunu eğer D1 dersek, buna D1 dedik. Şuradakine de D2 dersek aslında pardon arkadaşlar, D1 dediğimiz şu olsun. Şu D1 olsun. Şurayı kapatalım. Şu tarafta D2 olsun. D2'nin eğim açısına buradan ulaşabiliriz. Bakıyorum karşı bölü komşu. Şurada 5 var ama komşuyu bilmiyorum. Ama bakın eğer şurayı şöyle yaparsam, buraya ben alfa dersem şurası da ne gelmiş olacaktır? Alfa gelmiş olacaktır. Bakın alfanın karşısında 5 eksi 3'ten 2 var. Komşumuzda da 0'dan 6'ya 6 var. Aslında biz tanjant alfayı hesaplamış olduk. Tanjant alfamız kaç geliyor arkadaşlar? 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 gelmiş oluyor. Dikkat ederseniz buradaki üçgende 45 ile alfayı toplarsak buradaki D1'in eğim açısını da hesaplamış oluyoruz. Ben buraya beta açısı dersem arkadaşlar, aslında ben 45 artı alfanın neye eşit olduğunu biliyorum. Beta'ya eşit olduğunu biliyorum. Her iki tarafın tanjantını alarak bence ben burada tanjant beta'yı bulabilirim. Ne derim şimdi ben burada? Tanjant 45 artı alfa eşittir tanjant beta yazarız arkadaşlar. Açılımını yapalım. Tan 45'ten ne gelecek? 1. Artı tanjant alfayı da 1 bölü 3 bulmuştuk. 1 bölü 3 bölü 1 eksi 1 çarpı ne diyeceğiz? 1 bölü 3. Bu bize neyi vermiş olacak? Tanjant beta'yı vermiş olacak. Tanjant beta da bizi f10'a götürecek arkadaşlar. Çünkü f10 tam da fonksiyonumuzun teğet olduğu yer arkadaşlar. Buradan ne gelecek? 4 bölü 3 bölü buradan da 2 bölü 3 gelecek. 3'ler birbirini götürünce 2 eşittir tanjant beta olarak hesaplanmış olacak. Demek ki buradaki beta açısının tanjantı neymiş? 2'ymiş arkadaşlar. Zaten bakın buradaki uzunluk 4 birim. Bize F10 soruluyor. Tam da şu uzunluk zaten bize neyi verecek arkadaşlar? F10'u vermiş olacak. Karşı bölü komşu yapalım. Tanjanttan faydalanalım. F10 bölü paydamız kaç? Pardon, şuradaki komşumuz 4 eşittir tanjant beta olan 2'ye eşit olmalı. Buradan da aradığımız F10 değeri 2 kere 4'ten 8 olarak hesaplanmış olacaktır arkadaşlar. A bir reel sayı olmak üzere 25 üzeri x artı a çarpı 5 üzeri x artı 144 eşittir 0 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamının bulunduğu en dar tam sayı aralığı k virgül m kapalı aralığıysa k artı m nedir diye sorulmuş. Yani 3,4, 4,5, eksi 3 virgül eksi 2 gibi bir en dar tam sayı aralığı bulacağız arkadaşlar.
Burada K artı M bize sorulmuş. Diyorum ki şöyle bir düzenleme yapalım. Genellikle ne yapıyorduk? 5 üzeri x'te k diyelim diyorduk değil mi? 5 üzeri x eşittir k olursa arkadaşlar, denklemimiz 25 üzeri x olduğu için k kare artı a çarpı k artı 144 eşittir 0 denklemine dönüşmüş olacaktır arkadaşlar. Şimdi peki buradan nasıl ilerleyeceğiz? Bize demiş ki a'nın x'in alabileceği değerler toplamı. Peki şu 5 üzeri x eşittir k'da şöyle bir şey yazayım. Ben x ise benim köklerim 5 üzeri x1 eşittir k1 olsun. 5 üzeri x2 de eşittir k2 olsun arkadaşlar. Bize x'in alabileceği değerler toplamını soruyor. Burada x'lerin toplamının gelmesi için ifadeleri çarpmamız gerekir. 5 üzeri x1 artı x2 olur çarptığımızda bu bize neyi veriyormuş arkadaşlar? K1 çarpı K2 veriyormuş. Ben zaten K'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem bulmuştum. Demek ki benim ihtiyacım olan K1 çarpı K2'ymiş arkadaşlar. Burada kökler çarpımından K1 çarpı K2'nin C bölü A'dan 144 bölü 1 yani 144 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani aslında K1 çarpı K2 kaça eşitmiş? 144'e. Dolayısıyla 5 üzeri x1 artı x2'nin K1 çarpı K2 yani 144 olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki 5'in kuvvetlerini bir düşünelim. 5'in 3. kuvveti 125, 5'in 4. kuvveti 625'ti arkadaşlar. Benim 144 sayım 5'in 3. kuvvetiyle 5'in 4. kuvveti arasındadır diyebilirim. Peki x1 artı x2 5'in x1 artı x2. kuvveti 144'tü. O zaman x1 artı x2'nin de yani ben şuraya 5 üzeri x1 artı x2 yazarsam x1 artı x2'nin de 3 ile kaç arasında olduğunu görmüş olurum arkadaşlar. 4 arasında olduğunu görmüş olurum. Demek ki bakın buradaki x değerlerinin toplamının alabileceği değerler x'in alabileceği değerler toplamının bulunduğu aralığı ben kaç olarak bulmuş oldum? 3, 4. Dolayısıyla burada verilen k virgül m değeri arkadaşlar aslında 3,4 kapalı aralığıymış. Bana k artı m sorulmuş. 3 artı 4'ten 7 olarak bulunmuş olacaktır. Arkadaşlar burada da k'yı kullandım. Kafanız karışmasın lütfen. Buradaki k ile aynı değil tabii ki. Sadece 5 üzeri x'e k demiştim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet arkadaşlar, bir ABCD dikdörtgeni verilmiş. AB uzunluğu 20 birim, AD uzunluğu 12 birim. KBE üçgeni KE boyunca katlanmış ve buradaki B köşesi F noktasına gelmiş. F noktası da DC kenarı üzerinde. Diyor ki KE uzunluğu olan A'nın en küçük olması için buradaki B ne olmalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Yani şu BE sorulmuş. Şöyle bir şey yapalım diye düşündüm arkadaşlar. Şuradaki açımıza bir A diyelim. Katlanıp buraya geldiği için burası da ne olacaktır? A açısı olacaktır.
AA burası 2A yaptı arkadaşlar. Bakın şöyle bir Z çizersek 2A'yı nereye taşımış oluruz? Şuraya taşımış oluruz. Burası 2A olacaktır. 2A 90, şuraya C açısı diyelim. C 90, şuradaki açımızda ne gelecektir? 2A açısı olacaktır. Alfa gibi düşünelim. Alfa, alfa, 2 alfa, 2 alfa. Şimdi burası B. Bu kenarın tamamı 16 olmalı. B'si buradaysa buraya ne gelmiş olacak arkadaşlar? 16 eksi B gelmiş olacak. Katlandığı zaman buraya geldiği için BE uzunluğu EF uzun olacak. Şurası da ne gelmiş olacak arkadaşlar? B gelmiş olacak. Dikkat ederseniz burada şöyle bir durum var. Bir alfanın olduğu, yani şu alfa dersek alfa açımızın olduğu, bir de iki alfa açımızın olduğu iki tane üçgen var. Ben şuradan sinüs alfayı aslında yazabiliyorum. Bakın B bölü A. Yani sinüs alfa neye eşit arkadaşlar? B bölü A'ya eşit. Peki şu üçgende kosinüs 2 alfa yazalım. Pardon, kosinüs 2 alfa neye eşit arkadaşlar? 16 eksi B bölü B'ye eşit. 16 eksi B bölü B'ye eşit. Aslında biz sinüs 2 alfadan, sinüs alfadan faydalanıp kosinüs 2 alfaya geçebiliriz. Kosinüs 2 alfa neye eşitti arkadaşlar? 1 eksi 2 sin kare alfaya eşitti kosinüs 2 alfamız. Yerine yazarsak aslında 1 eksi ne gelmiş olacak? 2 b kare bölü a kare gelmiş olacak bizim kosinüs 2 alfamız. Bu neye eşit? Burada eşitlersek 16 eksi b bölü b'ye eşit. Şurada bir düzenleme yapalım. Şurası ne gelmiş olacak? 16 eksi b bölü b'yi bu tarafa atalım. B kare bölü a kareyi karşıya atalım. 1 eksi 16 eksi b bölü b eşittir. 2'miz var. 2b kare bölü a kare olarak gelmiş olacak. Şimdi bence bizim burada A ve B'yi tek bilinmeyene indirgememiz lazım. Şuradan A'yı çekmemiz lazım. A'nın en küçük olması için B kaç olmalıdır diyor. B üzerinden bir türev işlemiyle sonuca ulaşabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. Payda eşitlersek ne gelir buradan? 2B eksi 16 bölü B eşittir 2B kare bölü A kare gelmiş olur. İçler dışlar yapalım. A'yı yalnız bırakalım. A kare eşittir. Ne gelmiş olacak? 2B kare ile B'yi çarparsak 2B'nin küpü bölü 2B eksi 16 olarak hesaplanmış olacak buradan A karemiz. Peki kök içine alırsak aslında A'yı bulmuş oluruz. A'mız ne gelmiş olur yani? Kök içinde 2B'nin küpü bölü 2B eksi 16 gelmiş olacak. Burada ikiler birbirini götürürse aslında A'mız neymiş? B'nin küpü bölü 2 parantezin altında ne kalır? B eksi 8 kalır. Bu bana neyi vermiş oldu? A'yı vermiş Oldu. Şimdi ben bu A değerinin maksimum olmasını istiyorum. Yani elimdeki bu köklü ifadenin maksimum olmasını istiyorum. Ne yaparım? Türevini alıp sıfıra eşitlerim. Karekök içinin türevini aldığımızda sadece iç kısma bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Paydaya zaten karesi geleceği için. Burada şu iç kısmın türevini bir alalım. Ne gelmiş olacak arkadaşlar? Bakın A'nın türevini alıyorum. A'ya bağlı olan, B'ye bağlı olan bu A ifadesinin türevini alıyorum. Ne gelecek? Birincinin türevi 3b kare çarpı ikinci b eksi 8 bölümün türevi eksi birinci, ikincinin türevi 1 çarpı birinci yani b küp bölü paydanın karesi yani b eksi 8'in karesi eşittir 0 dediğimizde yine belirleyici olan şu üst kısım olacak. Ne gelecek bakın 3 tane b küp, buradan da b küp geldi. Ne kalmış olacak yani 2 tane b küp kalmış olacak. 3b kare ile 8'i çarparsak da eksi 24 b kare eşittir 0 gelmiş olacak. Buradan 2b kare parantezini alırsak burada b kalacak. Eksi 12 eşittir 0'dan b ya 0 olmalı ya da kaç olmalı olacak arkadaşlar? Gerekecek. 12 olması gerekecek. Demek ki buradaki A'yı maksimum yapan B değeri, A'yı maksimum yapan B değeri 12 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Yarım açıdan faydalanarak türevden ilerleyerek sonucumuza ulaşmış olduk.